Bugün Minecraft'ta hayatta kalmak hiç olmadığı kadar zor olacak. İblislerle dolu bir dünyada tam yüz gün geçirmeye çalışacağız. Peki bunu nasıl mı yapacağız? İblisleri öldürmenin sadece iki yolu var. Birincisi onları güneş ışığına çıkarmak. Bu iblislerden kurtulmanın en etkili yolu. Ama güneş her zaman bizimle olmayabilir. İkinci seçenek ise daha etkili. Güneş ışınlarını hapsedebilen özel bir madenden yapılmış kılıçlarla onları kesmek. Ancak bu yöntem risklerle dolu. Bazı iblisler öyle ölümcül yeteneklere sahip ki en küçük hatamızla değil yüz gün bir saniye bile hayatta kalamayız. Bu yüzden hayatta kalmak için en mantıklı seçenek kendimizi güçlü bir kılıç ustası olarak eğitmek. Hadi başlayalım. Kılıcı kendimiz yapamayız. Bu yüzden bir kılıç ustası köyü bulmamız gerekiyor ve sanırım köyümüzü bulduk ve hayır, şuradaki köyden bahsetmiyorum. Ve kılıç ustası köyünü bularak maceramızın ilk adımını atmış oluyoruz. Evler bayağı güzelmiş. Ortam çok hoşuma gitti. Peki kılıcı kime yaptıracağız burada? Cevap bu dağın içinde olabilir. Dağın içine neden ev kurmuşlar ki yoksa? Kimse var mı burada? Biri var. Merhaba. Köyde ilk kez birini görüyorum. Ne yapacağız ki burada? Gidip kılıç ustasıyla konuşmamı söylüyor. Kılıç ustasını nereden bulacağım? Aa, bir dakika, burada bir yer var. Sanırım burada bulacağız. Burası neymiş? Oo, demirci atölyesine benziyor. Güzel yer. Merhaba abim. Önüne bak diyor. Kılıcı yapmak için bizden kızıl kum, kızıl bir tane maden ve otuz para istiyor. Bunun karşılığında bize özel kılıcımızı yapacakmış. Hala güneş tepedeyken bunları toplamaya başlayabiliriz. Hemen gidip para kazanmaya başlayalım. İyi de biz parayı nasıl kazanacağız ki? Keşke bunu da sorsaydım. Etrafta küçük yerleşimler var. Belki bu evlere gidip iş alabiliriz. Bu koca tarlaların bir sahibi vardır herhalde. Şurada birisi var, konuşalım bakalım. Tarlasına bakarsam her saman balyası karşılığında bana on para vereceğini söylüyor. üç saman balyasıyla kılıcımızı yapacak kadar para kazanabiliriz yani. Güneş tam tepede. Biz işlerimize başlarsak akşam olana kadar biriktirebiliriz o parayı. Gerekli eşyalar çiftçinin evinde vardır herhalde. Sonuçta adam çiftçi. Burada birkaç tane buğday varmış. Bunları da alalım, kullanırız. Tamamdır, çapamızı bulduk. Umarım tohum da vardır. Zümrüt falan var. Kemik tozu gerçekten çok işimize yarayabilir. Şimdi birkaç tane tohum toplamam gerekiyor. Çok zor olamaz değil mi? Tamamdır, tarlanın bu kısmını kullanabiliriz. Kemik tozuyla büyütebildiğimiz kadar büyütelim. Zaten dokuz tane var. Bir tane saman balyası yapabiliyoruz şu anda. Ve kemik tozumuz bitti. Sanırım bu ekinlerin çıkmasını beklememiz gerekecek. Bu arada burada bir tane daha ev varmış. Belki buradan ek bir iş alabiliriz. Bu az önceki amcaya benzemiyor. Merhaba merhaba, siz de bana iş verebilir misiniz? Topladığım her kömür için bana beş para vereceğini söylüyor ve burada kömürler var. Herhalde bu kişinin kömürleri ama toplamamda bir sakınca yoktur. Umarım sandığında kazma vardır. Ha, ekmek çıktı. Gerçekten çok acıkmıştım. Çok iyi oldu bu. Bir dakika, fırınında birazcık kömür kalmış. Şunları alabilirim. Hatta birazcık değil, bayağı bir kömür kalmış. Gidip amcaya satalım bunları. Topladığım her kömür için beş para verecekse bunu kolaylıkla kazanabiliriz. Aa, eğiliyor. Gerçekten Saygıdeğer bir amcaymış. Bir dakika, bu para değil ki. Bir dakika, biz az önce kazandığımız iki kuruş parayla kömür aldık. Bu amca kömür satın almıyormuş. Kömür satıyormuş. Artık daha fazla çalışmamız gerekiyor. Harika. Neyse, en azından artık topladığım inek etlerini ısıtacak kömürümüz var. Çiftçi amcanın iki tane yatağı varmış. Umarım bir tanesinde yatmama izin verir. Sonuçta akşam olmaya başladı. Alacak bir yere ihtiyacımız var. Ekinlerimizin çoğu da büyümüş. Yarın sabah tüm ekinler olur ve paramızı kazanabiliriz. Güneş de batmaya başlamış. Hatta kılıç ustaları gelmeye de başlamış. Şunlara bakın, ellerinde kılıçlar var. Yarın kalktığımızda biz de öyle olacağız. Hadi gidip hemen yatalım. Tabi bu eşyaları yapmak zannettiğim kadar kolay olmayacaktı. O yüzden birkaç adet yapmak için ormana gelişmeye gittim. Bu kadar eşya şimdilik yeter gibi. Dağın eteğinde bulduğum demirleri topladım. Şu anda madene inmeye korkuyorum çünkü madenler karanlık ve iblisler sabah gezemediği için madenlere toplanmış olabilirler. Sırada şimdi şu kızıl kum ve kızıl madeni bulmaya geldi. Bir dakika, burası doğu olduğuna göre o maden güneş ışınlarını içine topluyorsa doğuya doğru bakması gerekiyor mantıken. Yani aradığımız blok buralarda bir yerde olabilir. Etrafa dikkatli bakmam gerekiyor. Şunların hepsi kömür falan. Şurada garip redstone'a benzeyen bir şey var. Bu olabilir. Gidip kalan demirlerimi de alayım, kazmayı deneyeceğim onu. Umarım demir kazmayla kazılıyordur. Hemen şuradan bir tane demir kazma yapmam gerekiyor. Biz ona ulaşmaya çalışırken şurada da topladığım inek etleri ısınsın bakalım. Ve karar anı, umarım gelirsin. Bu arada aşağı düşme. Tamamdır, geldi işte. Şu anda yapmamız gereken tek şey gidip bir tane kızıl kum bulup çiftlikteki buğdayları toplamak. İyi haber, çiftlikteki tüm buğdaylar büyümüş gördüğüm kadarıyla. Şimdi kızıl kumu nasıl bulabilirim ki? Suyun kenarında biriken kumlarda olabilir mi acaba? Burada bir canlı var. Sabah olduğuna göre bu bir iblis olamaz. O yüzden rahat bırakacağım. Bir fareye benziyor, anlamadım. Burada fazlasıyla birikmiş kum var. Çakıl falan da var. Şurada kırmızı bir şey görüyorum. Sanırım bulduk kızıl kumumuzu da. Hemen bunu kazıp çiftçinin yanına gidebilirim artık. Bir an önce yemek sıkıntımızı da çözmemiz gerekiyor. Bir tane biftekle hayatta kalamam. Tamamdır. Aa doğru, saman balyası yapacaktık. Crafting table'ım nerede? üç tane saman balyası tüm para ihtiyacımızı karşılar. Al bakalım şunları. Paraları düşürmeye başladı. İşte budur. İşte maceramız gerçek anlamda şimdi başlıyor. Dağın içindeki yere tekrardan geldik. Kılıç ustaları da buraya toplanmışlar. Gidip hemen şu demirciyle konuşmam lazım. İstediğiniz her şeyi topladım. Ne olur artık bana kılıcımı dövün. Yapacaksınız değil mi? Sanırım çalışmalar başladı. Lav'ın yanına gelmeyi bekliyormuş. Kılıcın olduğunda sana göndereceğim dedi. Tamamdır, zaten akşam oluyordu. Bu köyde kalmamda bir sakınca yoktur umarım. Kılıcım beklediğimden hızlı geldi. Kılıcımı yere attı. Kılıcımı neden yere atıyorsun? Ne oluyor? Bizim kontrolümüzün dışında bir kavga başladı. O yüzden ben sadece içeri gidip uyuyacağım. Kılıcı alınca heyecanla bir şeylerin üzerinde denemeye başladım. Ama unuttuğum bir şey vardı. Asıl zorlu kısım şimdi başlıyordu. Nefes tekniklerini öğrenmeye layık olduğumuzu kanıtlamamız lazım. Nefes teknikleri ne derseniz kılıç ustalarının iblislerle savaşmak için geliştirdiği savaş biçimleri. Kısaca şöyle havalı şeyler yapıyorlar işte. Ve benim bunları öğrenebilmek için bir sınavdan geçmem lazım. Mor salkım ağaçlarının içindeki bu alanda sabaha kadar hayatta kalacağız. Söylemeyi unutmuşum, iblisler mor salkım bitkilerinden nefret eder. Yani ormanın içindeki iblisler yüzyıllardır oradalar ve sınava katılan kılıç ustalarıyla besleniyorlar. Ta ki yetenekli bir kılıç ustası gelip onları kesene kadar.
Yani benden bahsediyoruz. Hadi gidip şu sınavı geçelim. Bu arada kılıcı elimize aldığımızdan beri dört kalp eklendi ve artık daha çeviyiz. Burada sandıklar var. Ne seçimi yapacağız ki? Güzel zırh ve yemek vermişler. Yemek toplamayı unutmuştum. Çok iyi oldu bu. Zırhlarımı da hemen giyiyorum. Artık daha dirençliyiz. İçeride ihtiyacımız olacaktı. Bunlarda ne var? Bir dakika, bunlar nefes teknikleri. Alev nefesi diyor. Peki bunlarda ne var? Şimşek nefesi. Bu da su nefesi. İçeriye girmeden önce bir seçim yapmamız gerekiyor sanırım. Doğru aslında. İçeride iblisler var. Onlarla savaşmak için nefes tekniklerine ihtiyacımız var. Bu kararı vermek birazcık zor olacak. Hangisini seçmeliyim ki? Sanırım kararımı sudan yana kullanacağım. Hadi bakalım, artık su nefesi kullanıcısıyız. Nefes tekniklerini aldıktan sonra kalplerimiz birazcık daha arttı. Daha sağlam olduğumuz iyi oldu. Kılıcımızı çekelim bakalım. Artık mavi bir kılıcımız var. Gerçekten bir nefes tekniği kullanıcısıyız. Ve sağ alta bir slot geldi. Şu anda bir tane teknik kullanabiliyoruz. Hemen deneyeceğim bakalım. Su kesişine benzer bir şey yaptık. İçeride çok ihtiyacımız olacak. Hadi gidelim ve şu sınavı geçelim artık. Başka kılıç ustaları da var. Yalnız olmadığıma sevindim. Tek başıma savaşmayacağım. Ve ilk kez bir iblisle karşılaştık. Ama artık kılıç ustası olduğumuz için korkmamıza gerek yok sanırım. Kesiş yapacağım ve ilk iblisi öldürdüm. İşte bu. İkinciyi de öldürdüm. Hayatını kurtardım. Bana teşekkür etmen lazım. Beklediğimden iyi gidiyoruz. Ya beklediğimden iyi bir kılıç ustası olacağız ya da bu iblisler biraz fazla güçsüz. Burada başka bir tane daha varmış. Hemen kesişi yapıyorum. Bir tane su kesişi ve düz vuruşla öldürebiliyorum. Tamamdır. Bu şekilde kasılmaya devam edebiliriz. Burada sabaha kadar hayatta kalmamız lazım. Keşke yemek yememe biraz fırsat verseniz. Acıktım ama her tarafta iblisler var ve de Minecraft'ta olduğu için oyunun kendi mobları da var. Ve sağ altta gördüğüme göre bir tane daha slot eklenmiş. Peki bu ne yapıyor? Öğrenmenin zamanı geldi. Gel bakalım. Çok iyi değil miydi? Bir su çarkı yapıyorum. Daha da ileriye gitmeden önce şu mobları öldürsem iyi olacak. Şurada da bir tane creeper varmış. Şu patlamadan hemen şunu da öldürelim. Ya da patlayarak yok edebiliriz. Doğru. Tamam, bu daha güçlü bir iblise benziyor. Buna karşı dikkatli olsak iyi olur. Evet, bu gelişmiş bir iblis. Farklı güçler kullanabiliyor. İblis beni takip etmeyi bıraktı. Sanırım başka bir kılıç ustasına doğru gitti. Burada boğa kafalı bir arkadaş var ve iki tane kılıcı var. Gerçekten çok garip kılıç ustaları var. Şurada ağaçların arasından dışarı çıkmaya çalışan bir iblis var. Onu durdursam iyi olacak. Bu arada iki tane daha yetenek açtım ve bunları kullanarak o iblisi kolaylıkla yenebilirim. Yani umarım. Bu birazcık büyük bir iblismiş. Ne oluyor? Sanırım bu iblise karşı birazcık dikkatli olsam iyi olacak. Ağaçların arasından çıkmayı başarmış gibi gözüküyor. Şunun ellerine bakın, sürüyle var. Acaba kaç tane kılıç ustası yedi bu iblis? Kaç tane yediyse yedi. Bu savaşı bizim kazanmamız gerekiyor. İlk vuruşu atmam lazım. Başka bir iblis daha geldi. Asla tek bulamam ki bunları. Öncelikle şu yılanı öldürsem iyi olacak ama diğeri de uzaktan vurmaya devam ediyor. Bu yılan iblisi düşündüğümden daha zayıfmış. Su çarkıyla kolaylıkla öldürebildim onu. Bu şişkoya ne kadar vurursam vurayım hasar almıyor ki. Resmen taş gibi. Kılıcım işlemiyor buna. Tabi düz vuruş atmazsam ve yerden el çıkartıp duruyor. Sabaha kadar burada hayatta kalmak birazcık zor olacak.
Sonunda biraz yardım geldi. Bu şekilde yenebiliriz. Devam edelim. Başka nefes kullanıcıları da var. Yendik. Başardık sonunda. Elinize sağlık, ne diyeyim. Gerçekten güçlü bir takım olduk sanırım. Gece bu şekilde devam etti ve sabaha kadar iblislerle savaşarak hayatta kalmayı başardım. Ve kılıç becerilerimi de geliştirdim. Sanırım başardık, sabah oluyor. Artık resmi olarak bir kılıç ustasıyız. Ve bize görevlerimizi söyleyecek bir karga verildi. Şunun tipine bakın. Sanırım bir arkadaşım oldu diyebilirim. Artık güneşin olmadığı zamanlarda korkmamıza gerek kalmadığı için de evimizi inşa etmeye başlayabiliriz. Önümüzdeki birkaç gün evin inşaatı, gerekli materyalleri toplama ve açlık sorununu çözmeyle geçti. Tabi bu sırada her akşam kılıç becerilerimi daha da geliştirmek için iblisleri avlamaya devam ettim. Yanına yaklaşmamı bu kadar istemiyorsan daha iyi bir yöntem bulman gerekiyor. Şunu kullanırsam yenebilirim. Hadi su çarkıyla, tamamdır, yendim işte. Son zamanlarda savaştığım en güçlü iblisti bu. Bu arada karga dönmüş, sanırım ilk görevimizi getirmiş bize. Karganın dediğine göre burada olması gerekiyor. Sanırım bulduk. İşte görevimiz burada. Dağın başındaki bu evde nasıl bir görev bekliyor olabilir ki bizi? İçeriye girmeden önce kılıcımızı çeksek iyi olur. Bu arada üstümdeki zırhı nereden aldığımı söylemiş miydim? Mor salkım sınavındayken yerde buldum. Çok yakışmamış mı? Bir dakika, bir ses geliyor buradan. Bu ne? Aa, bir şey vurdu bana. E, merhaba, burada bir şey var ve fazla vuruyor. Evin arkasında da bir giriş olması çok iyi. Neden her tarafta örümcek ağı var? Burada işte. Bu ne böyle? Dışarı çıksam iyi olacak. Çok fazla vuruyor. Bu kadar kalbim olmasına rağmen tüm kalplerimin yarısı kadar vurdu. Bu iblisle savaşmak istiyorsak onu bir şekilde evden çıkartmam lazım. Şuradaki kapıları kırıp buradan çıkartabilirim. Tamam, şimdi tek yapmam gereken beni takip etmesini sağlamak. İblis kardeş, gel bakalım buraya. Yerime sabitledi beni. Geliyor. Bizi çok iyi bir savaş bekliyor. Bundan eminim. Biraz zorlu bir savaş bekliyor da olabilir. Hangi tekniği kullanmam gerektiğini bilmiyorum. Çok fazla vuruyor. Sanırım şu anlık buradan uzaklaşmak için bir teknik kullanacağım. Bu küçük iblisle başa çıkmak gerçekten çok zor olacak gibi. Birkaç tane tekniği kombolamam lazım. Öncelikle şununla başlayalım bakalım. Canını fulledin mi? Az önce çarpışmıştık ama. Bu kadar uzaktan saldıran ve beni yanına yaklaştırmayan bir iblise karşı nasıl savaşacağım hiçbir fikrim yok. Öncelikle bir yanına inmeyi deneyelim bakalım. Ya da su çarkı yaparak onun attıklarını bloklayabiliriz. İşe yarıyor gibi gözüküyor. Tamamdır, bu şekilde yenebiliriz. İçime girse de attığı şeyleri blokluyorum. Bu teknikte hala ustalaşmadım ama denemem gerekiyor. Birazcık evin etrafında koşturmam lazım tabii. Tamam, köşeye sıkıştırdım. Bu şekilde su çarkı atarak onun yerine sabitleyebiliyorum. Farklı atakları da geçmem gerekiyor. O da beni köşeye sıkıştırdı. Bir dakika, çok uzağa gitti. Atak yapmadan onu bekletemem. Yoksa canını fullemeye başlıyor. Tamam, şu şelale tekniğini kullanarak çok fazla hasar vurabilirim ona. Bir dağın yamacında savaşmanın çok rahat olduğunu söyleyemem. Hatta savaştığım en zor yer olabilir. Bir de birazcık karanlık burası. Ama iyi gidiyoruz. Canını yarıya kadar azaltabildik. Bu şekilde teknikleri sırasıyla kullanırsam yenebilirim onu. Etraftan başka mobların da gelmesi gerçekten hiç yardımcı olmuyor. Her tarafta creeper patlayıp duruyor.
Oo, attığı bu kanlı şey de ne? Canı azaldıkça yeni teknikler kullanmaya başladı bu da. Tüccar mı? Tüccar ne geziyor burada? Tüccar abi seni de koruyamam kavga sırasında. Yine o kanlı şeyi attı. Ama itiraf etmem gerekiyor. Direncimiz gerçekten çok artmış. Bu kadar güçlü bir iblise karşı bile hayatta kalabiliyoruz. Bu şelale tekniğini iyi kullanırsam aramdaki mesafeyi çok iyi açabiliyorum. Canı çok azaldı. Sanırım yeneceğiz. Ve gerçekten kazandık bu savaşı. Karganın dediğine göre savaştığımız iblis on iki ay iblislerinden biriymiş. on iki ay iblisleri üst ay ve alt ay olmak üzere ikiye ayrılıyor. Yine karganın dediğine göre hayatta kaldığım için de şanslıymışım. İlk görevimden dönmemin üstünden iki hafta geçti ve hala yeni bir görev gelmedi. Ben de geçen bu sürede çiftliğimi büyüttüm. Kılıç ustası köyünde tanıştığım genç bir demircide kılıcımı keskinleştirdim ve Nether'a gittim. Kim demiş Nether'a su getirilmez diye, getirdim işte. Gelin bakayım buraya. Tabi de yeni zırhlar yaptım. Klasik bir geceydi. Ta ki karga ikinci görevimi getirene kadar. Demek kontrolden çıkmış bir treni durdurup yolcuları koruyacağım. Peki gidip birazcık yemek alayım. Sabahın ilk ışıklarıyla yola çıkalım hadi. Gidecek çok yolumuz var. Umarım biz geri dönene kadar ekinlerimizin hepsi de büyür. Aslında bir dakika, şurada bir yerde bir at olması gerekiyor. Aynen şurada atlar varmış. Sandığımda yer olması gerekiyordu. Gidip bir bakayım. Hangisi gereksiz sandığımdı? Tamamdır. Gereksiz sandığımız buymuş. E yerimizi alalım. At zırhımız da varmış. Güzel. Doğru, yatak da almamız gerekiyor. Kamp kurma ihtiyacı duyabiliriz. Birkaç eşya alsam da iyi olur. Mesela demir falan. Ne kadar süreli bir yolculuğa çıktığımızı bilmiyoruz sonuç olarak. Bu atlardan hangisi asil yolculuğumuza layık bilmiyorum ama şunun tipini beğendim. Şunu evcilleştirerek başlayalım. Tahminimden hızlı oldu. Hemen şunun eğerini takıyorum ve sarı sarı ikimiz de çok uyumluyuz. Onun da zırhı sarı, benim de zırhım sarı artık. Hadi o zaman yola koyulmaya başlayalım. Bir tane daha köy buldum ama bu oyunun başında bulduğumuz köye benzemiyor. Daha çok bir konak gibi, duvarları falan var etrafında. Girişi de güzelmiş. Aynen, burası yüzde yüz bir konak. Kim var ki burada? Sahibi var ve sabah olduğuna göre bir iblis olamaz. Birazcık iblis gibi durduğunu söyleyebilirim. Şunun yüzüne bakın. Beyni gözüküyor resmen bu adamın. İçeride birileri var. Bir dakika. Ne yaptı öyle ya? Bir dakika, bunlar da kılıç ustası. E, yine mi kavgaya başladınız? Ne zaman bir kılıç ustası görsem kavga başlıyor. Ve bunlar benden birazcık güçlü olabilir. Şunlara bakın. Hatta şu alev nefesi kullanıcısı. Keşke kavga etmek yerine ben de trene gelseniz de biraz yardımcı olsanız. Artık ormanların içinde atla gidemediğim için zırhlarını alıp nefes tekniklerini kullanarak gezmeye devam ettim. Karşımızda bir tane mansion var. Mansion bulabileceğimizi hiç tahmin etmiyordum. İyi ki de atı bırakmışım. Atla buradan gitmek çok zor olurdu. Hazır burayı bulmuşken gidip bir tane ölümsüzlük totemi düşürmek işimize yarayabilir aslında. Normalde şu anda intikamcıların üstüme zıplaması gerekiyordu ama burada hiç intikamcı veya pillager yok. Doğru, biz iblislerle dolu bir dünyada yaşıyoruz. İblisler çoktan onları yemişlerdir. Bu gerçeği bazen unutuyorum. Akşam da olmaya başlamış. Burada kamp yapabiliriz. Artık kocaman bir malikanem var. Tek yapmamız gereken yatağımızı sermek için güzel bir oda bulmak. Burası fena değilmiş. Burada yatabiliriz. Hemen şöyle yatağımı koyayım ve açayım. Çok iyi değil mi yatak ya? Kılıç Ustası köyünden bir çocuktan aldım. Fazlasıyla rahat bir de.
Bir dakika, ne oluyor? İçeriye iblisler girmiş. Aslında mantıklı. Buradaki pillager'ları öldürdülerse beni de öldürebilirler. E tabi biraz zor o. Tamam, ne kadar güçlüsünüz görelim bakalım. İkiye karşı bir mi? Ne kadar onurlusunuz siz öyle. Biri öldü bile, sadece şu kafama top atıp duran iblis var. Tamam, farklı tekniklerle de yenebilirim sizi. Ya bu iblisler birazcık fazla güçsüzdü ya da biz gerçekten gelişmeye başladık kılıç ustası olarak. Güneş doğmaya başlamış. Hadi yatağımızı toplayalım da yolumuza devam edelim. Bir tane uyandırıcı buldum ve o da hemen Vex'lerini çağırdı. Vex'lerle kavga etmek bir kılıç ustası olsam da çok rahatsız edici. Hızlı bir şekilde öldürdüm. Neredeyse iki kesişi öldü. Vex'ler hiç benimle uğraşmayın. Sizi sadece bir kılıç darbesiyle yok edebilirim. Sanırım şu arkadaş denemek istiyor. Gel bakalım. Elindeki minicik kılıçla gerçekten beni öldürebileceğini zannediyor. Al bakalım sana. Güzel, artık bir tane de ölümsüzlük totemimiz var. Çok işimize yarar bu yolculukta. Görünüşe göre bu dünyanın her yerinde farklı yapılar var. Bir dakika, bu konakta gördüğümüz abi değil mi? Bu arada burası ne böyle? Bir mezarlığa benziyor sanki. Bir de bu abi ne yapıyor ki burada? Anladım, sanırım burası iblisler tarafından öldürülen kılıç ustalarının mezarları. İyi de niye burada sandıklar var ki? Ve sandıkların içi dolu. Tamam, şimdi kendimi çok kötü hissetmeye başladım. Kılıç ustası mezarlığını boşalttım az önce. İçinden bir tane torba gibi bir şey çıktı. İçinde sekiz tane madeni para varmış. Tamam, gerçekten kendimi kötü hissetmeye başladım. Ben buradan gidiyorum. Bu arada beş tane de ender incisi bulduk. Gidecek daha on bin bloğa yakın yolumuz var. Gitmeden önce bir ende mi gitsek acaba? Sandığından obsidyen çıkmadı ama bu portalda fazlasıyla obsidyen varmış zaten. Şunları kıralım da öncelikle bir Nether'a gidelim. Ve bu da son blok. Portalımız tamamdır. Şu sandıkta çakmak vardı. Hemen şunu alalım. Golden Apple'ı unutmuşum. Bunu nasıl unuturum? Bu arada gökyüzü harika değil mi ya? İblislerle uğraşmak zorunda olmasak burada oturup bir kamp kurmak isterdim. Her neyse, hemen portalımızı yakalım ve gidelim. Güzel bir yere geldik. Buradaki işleri çok uzatmayacağım. Hemen gidip bir tane kale bulmam gerekiyor. Blaze çubuğu toplayacağız. Onun yerine mavi orman bulduk. Planı değiştiriyoruz. Öncelikle Ender incisi toplayacağız sanırım. Burada nefes tekniklerini kullanmaya da korkuyorum. Her tarafta lav var. Bir dakika, mavi ormanın içinde kale mi var? Ben mi yanlış görüyorum? Aynen öyle. Yanlışlıkla kale de bulmuş olduk. Harika, şimdi ikisini de toplayabiliriz. Öncelikle Blaze çubuğundan başlamak istiyorum ama nerede spawner var? Şurada bir tane spawner varmış. İşte şimdi nefes tekniklerini kullanabilirim. Harika bir iniş yaptık. Her şeyi öldürdüm bu arada. Dönerek yaptığımız su çarkı burada çok işimize yarayabilir. Bu kadar kısa sürede bu kadar fazla Blaze kesmek çok kolaydı. Hepsi de o su çarkı sayesinde. on bir tane Blaze çubuğu yeter bize. Hadi gidelim şimdi Ender incilerini toplayalım. Enderman'leri kesmek tahminimden birazcık zor olabilir. Öncelikle bir su çarkı atalım diyecektim. Sanırım kolay olacakmış. Tek yapmam gereken üstlerine gidip su çarkı atmak ve öldü bile. Şurada bir tane daha var. Buna da su çarkı atıyorum. Harika bir şey ya. Sanırım yanlışlıkla zombi piglinlere vurmuşuz. Şuna bakın, su çarkından tek yemedi. Zombi piglinler endermanlerden güçlü mü? Ama bu tekniğe hiçbir şey yapamazsın. Zombi piglinlerle aramızda çıkan küçük bir tartışma sonrası kalan ender incilerini de topladım ve büyük tren görevimiz öncesi ende doğru yola koyuldum.
Tren görevinde varmadan Stronghold'u bulduğuma gerçekten inanmıyorum ve suyun altına kazmak da hiç istemiyorum. Umarım bir sonraki görevi daha yakın bir yere verirler. Oo, güzel bir mağara bulduk. Mağaradan gitmek daha kolay olur ama neyse biz aşağıya kazmaya devam edelim. Yakınızdır bence. Ve geldik işte. Kılıç ustası olduktan sonra altıncı hissim artmaya başladı sanırım benim. Umarım aynı performansı odayı bulurken de sergileyebilirim. Buldum işte. Gerçekten sergileyebilirmişim. Kendine güven çok önemli bir şey ya. Spawner'la hiç uğraşmayalım ve gözleri doldurup hemen end'e gitmek istiyorum. Ses neydi? Doğru, burası karanlık bir yer. İblisler olabilir. Onlarla uğraşmayalım. Biz endimize gidelim. Ve geldik işte. Bir kılıç ustası olarak ejderle savaşmaya can atıyorum. Ama bu kuleleri nasıl patlatacağız biz? Umarım nefes tekniklerimiz kulelere de vuruyordur. En sevdiğim nefes tekniklerinden biriyle başlayalım bakalım. Aynen patlatabiliyormuşum. Tamam, bir de şu kafesli kulenin üzerinde denemek istiyorum. Umarım oraya kadar yetişebilirim ve yetiştim. Aslında doğru, suyun giremeyeceği bir yer yok. Hemen tüm kuleleri patlatıp diğer teknikleri ejderin üzerinde denemek istiyorum. En yüksekteki kule kaldı. Buraya kadar yetişir mi bilmiyorum ama denememiz gerekiyor. Deneyelim bakalım. Ay, hayır, yetişmiyor. Neyse ki düşme hasarı yemiyoruz. Yapacak bir şey yok. Altımıza blok koya koya buraya çıkmamız gerekiyor. Zaten son iki kule kalmıştı. Son dört blok, ne olur gelmiş olalım. Tamamdır, gelmişiz. Bunu da su çarkıyla patlatmak istiyorum. Aşağı düştüm. Ya neyse tamam, bir tane kule kaldı zaten. Onu da en sevdiğim teknikle yine patlatıyorum. Buraya da yetişemiyorum. Harika. Ve bloğum kalmadı. Ne yapacağım ben şimdi? Olan birkaç tane bloğumu üst üste koyup öyle tekniği denemeye çalışacağım. Belki bu sefer yetişir. Ve son bloğumu da koydum. Deniyorum. Umarım yetişebilirim. Tamamdır. Son kuleyi de patlattım. Artık ejderle kapışabiliriz. Ejder aşağıya doğru inerken en sevdiğimiz teknikle ona şu şekilde bir saldırı yapalım. Çok fazla vurduğunu söyleyemem. Peki katanamızın düz vuruşu ne kadar vuruyor? Şu hasara bakın be, bayağı güçlüyüz biz. Ejder aşağıya inerken bu su tekniğini kullanarak fazlasıyla vurabiliriz. Kanatlarını vurduğum için beni geriye de ittiremiyor. Çok iyi. Çok fazla kullanmadım ama çok güçlü bir teknik var aslında. Kılıcı doğrudan böyle saplayarak fazlasıyla vurabiliyorum. Ama ejderi öldürmek istediğim teknik bu değil. Su çarkıyla öldürmek istiyorum çünkü en eğlenceli teknik bana göre su çarkı. Bu arada en sevdiğiniz teknik ne? Yorumlara yazabilirsiniz. Merak ediyorum. Size çok göstermediğim bir teknik de var ama bunu kullanması birazcık zor. Son teknik. Bir gün üstünde ustalaşırsam onu da gösterebileceğim size. Bu arada başardık. Tren görevi öncesi End'i özgür bıraktık. Bu arada havanın rengi mi değişti, bana mı öyle geliyor? Eve ödül olarak da bugün bir yumurta götüreceğiz. Şuraya bir tane meşale koyalım ve yumurtamız bizimdir. Daha on bin blokluk bir yolumuz olsa da hadi yola devam edelim. Birkaç günlük zorlu bir yolculuğun ardından ikinci görev yerim olan tren garına varmıştım. Ama beni orada bekleyen tehlikenin henüz farkında değildim.